Yurdu etkisi altına alan soğuk hava ve kar yağışı birçok bölgede hayatı felç ederken, Alanya'da ise Aralık ayının son günlerine gelinmesine rağmen sıcak havayı fırsat bilen tatilciler, denize girip güneşlendi. Türkiye'nin birçok bölgesinde kar yağışı ve soğuk hava etkili olurken, Alanya'da yazdan kalma günler yaşanıyor. Hava sıcaklığının 22, deniz suyu sıcaklığının ise 19,4 derece ölçüldüğü ilçede yerli ve yabancı turistler, güneşli havanın tadını denize girerek ve güneşlenerek çıkardı. Aralık ayının sonuna gelinmesine rağmen güneşli havayı fırsat bilen turistler, Kleopatra, Keykubat ve Damlataş plajlarında denize girerek güneşlenmenin keyfini yaşadı. Kumlara, şezlonglara uzanan tatilciler, kitap okudu ve uzun süre güneşlendi.
Это прекрасно.
Deniz keyfi yapan Serkan Kabakçı, Alanya'da yaşadığı için şanslı olduğunu söyledi.
Evet, Alanya'da biz şanslıyız bu konuda. Gerçekten kış hiç gelmiyor gibi bir şey. Aralığın 16'sı. Hava o kadar güzel ki 22-23 derece. Biz bugün yüzdük arkadaşlarımla. Gerçekten <laughs> biz şanslıyız bu konuda. 8-9 ay, 10 ay yüzebiliyoruz. Güneş eksik olmuyor. Mutluyuz tabii ki burada yaşamaktan. Sanki diğer tatil yörelerinden biraz daha farklı bir iklime sahip. İşte Bodrum, Marmaris olsun, Fethiye olsun biraz daha erken sezon kapanırken burada Kasım, Aralık'ta bile denize girmek mümkün. Tabii ki Mart'ta da erken başlıyor. Yani bu şekilde <laughs> Alanya'yı öneririm herkese. <laughs>